Herkese selamlar. Manisa'da köy içi altı dönümden fazla bedava arazi veriyoruz arkadaşlar. İçerisinde ilkokulundan sağlık ocağına her şeyin olduğu büyük bir yerleşimin dibinde arkadaşlar. Arazimiz, evlerimiz burada, arazimiz de burada. En yakın eve yüz kırk metre mesafede arkadaşlar. Köy içi sayılabilecek şekilde Manisa Selendi Yeşil'de Ada yüz sekiz parsel yüz on beş altı bin iki yüz yirmi beş metrekare, yani altı buçuk dönüme yakın. En yakın eve yüz kırk metre mesafede tek tapu. Arkadaşlar arazi gerçekten muhteşem konumda. Evler burada, arazi de burada arkadaşlar. Yani imara yüz kırk metre mesafede tek tapu altı buçuk dönüme yakın arazi veriyoruz. Bakın arazinin sağında solunda o kadar çok yerleşim var ki Selendi ilçesi de araziye çok yakın. Bakın Selendi ilçe merkezimizden arazimize mesafeyi gelin birlikte ölçelim ve videoyu burada bitirelim. Yaklaşık sekiz kilometre arkadaşlar. Arazi